Merhaba değerli arkadaşlar. Doğal alanlarda yetişen çok şifalı bir papatya türü, e, tıbbi papatya. Bizde Mayıs papatyası deniyor çünkü Mayıs ayından itibaren açıyor. Kır papatyası, yine adi papatya, babunç, kel kız, güneş bitkisi gibi isimlerle anılıyor ve şifalı özellikleri çok. Bu bitkinin uçucu yağı çok kıymetli. Çiçek açtıktan üç dört gün sonra toplanan e, çiçek başakları uçucu yağ elde edilmesinde kullanılıyor. Bitkinin çok önemli şifalı özellikleri mevcut. Öksürük, bronşit, sinüzit, soğuk algınlığı, ateş, ağız ve cilt enflamasyonları ve yine yara, yanık tedavisinde bu kullanılıyor. Yatıştırıcı özelliği çok yüksek oranda e, mevcut ve şifalı çayı yapılarak tüketildiğinde arkadaşlar uykusuzluğu giderip vücudu, bedeni rahatlatan ve yine e, rahat bir uyku uyumasını sağlayan bir yapıda. Papatya bitkisi gerçekten şifalı, doğal alanlarda yetişen çok farklı türleri var. İşte bu yapıda olanının tıbbi papatya olduğu ve bilimsel ismi Matricaria recutita olarak biliniyor ve bu şekilde tanıyıp bu bitkiyi şifalı çay şeklinde tüketebilirsiniz.